Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Size bir şey göstermek istiyorum. Bugün yine kaktüslerle uğraşıyorum. Şuna bakar mısınız? Kendisi şu kadar. Yaptığı kök bu kadar. Şuna bakın. Var mı böyle bir şey ya? Ne kadar güzel değil mi? Şimdi bahar geliyor diye kaktüslerimin e, saksılarını değiştiriyorum. O kadar güzel kök yapmış ki. Şimdi kök budaması yapsam kıyamıyorum yapmaya. Şuna bakın, çok güzel kök yapmış. Ya bu lav taşı, lav kumu, kil bilyesi çok güzel kök yaptırıyor. Gördüğünüz gibi şu saksıdan alıp şu saksıya tekrar dikiyorum. Yeni yaptığım toprak. Ee, şunlar da var. Bunları da dikeceğim. Daha ufak bunlar. Ama bu saksıya hepsini sığdırırım diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kendisinden büyük kökü var. Kocaman olmuş. Bunu da saksıya geçireceğim. Bu da e, biraz içeride olduğu için güneşsiz, ışıksız kaldı herhalde. Boya gitmiş ama bunu da çok seviyorum. Bunu da dikeceğim, dışarı koyacağım. İnşallah şu soğuklar geçsin. Bu da gördüğünüz gibi e, solucan gübrem. Evet arkadaşlar. İşe devam. Gördüğünüz gibi kaktüslerimle uğraşıyorum. Çok seviyorum ben kaktüsleri. Bunlar geçen sonbaharda diktiğim kaktüsler. Gördüğünüz gibi büyüyüp birbirine geçmişler. Şu onları ayıracağım. Şöyle geniş geniş şu, şu saksıya dikeceğim. Şöyle. Toprağında yine e, kiremit irmiği, ponza, zeolit, perlit, vermikulit, solucan gübresi ve torf karıştırdım, karıştırdım. Maalesef lav kumu ve lav taşım bitti. Bu yüzden onları e, koyamıyorum ama bunlar da iş görecektir. Sonuçta e, yine bu sonbaharda bunlar buraya da sığmayacak, büyüyecekler. Tekrar değiştireceğim. O zaman lav taşı ve lav kumu koyarım inşallah. Kil bilyesi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi durmak yok. İşe devam. İşler bitmiyor. Biz çiçek severler için işler bitmiyor arkadaşlar. Bunları da dışarı koyacağım ama bu ziraidonlar sırasında içeri almayı düşünüyorum. Yani ama bunlar dışarıda olması gereken kaktüsler. Kaktüs içeride büyümez. Yoksa boy uzatır.
İnsanlığın en büyük hayallerinden biri uçabilmek.
O yüzden ee, ama gördüğünüz gibi işte
Bundan sadece yüz yirmi yıl kadar önce insanların şehirler veya ülkeler arası mesafeleri uçakla kat
bazısı ölüyor, bazısı yaşıyor ama çoğunluğunu kurtarıyorum, yaşıyor.
aşırı önce ayaklarımızı yerden kesmeyi başardık.
Çok küçük oldukları için tabii büyütmek daha zor oluyor.
Wright kardeşlerin ilk motorlu uçuşunda sadece otuz altı yıl sonra kıtaları uçarak aşmayı başardık.
Büyük kaktüse bakmak kolay. Küçük kaktüsün su dengesini ayarlayabilmek çok zor. Bunları ben nerede size göstereyim.
Ondan bir otuz yıl kadar sonra Ay'a kadar uçmayı başardık. Ve şimdi son ay görevinden sadece elli yıl kadar sonra Mars için kolları sıvıyoruz.
Aa, neredesin? Heh. Bakın görüyor musunuz? Bu şırıngayla suluyorum bu minnakları.
Da niye? Doğada onca uçan hayvan var.
Şu bardaktan su çekip
Böcekler, kuşlar ve hatta bizimle aynı sınıfta yani memeli hayvanlardan olan yarasalar.
bu şırıngayla suluyorum. Ya öyle zordur yani küçük kaktüse bakmak.
Biz niye uçamıyoruz? Madem uçmak bu kadar avantajlı, neden bütün canlılarda kanatlar evrimleşmedi?
Yoksa öldürürsünüz. Su dengesini bir kaçırırsanız anında ölür.
Tamam, ne kadar?
Hele de bu türler.
Madem insanın beyni bu kadar müthiş bir organ, neden bütün hayvanlar insanlar gibi bir zeka geliştirip medeniyetler inşa etmediler?
Susuzluğa hiç gelemez. Ama gördüğünüz gibi işte içeride de tutarsanız böyle
Veya tam tersini düşünelim.
e, formlarında bozukluk olur şurada gördüğünüz gibi.
Bizim medeniyetimizi başlatan icatlardan biri tekerleğin icadı.
Bakın diğerleri iyi. Işıkta kalmışlar.
O sayede at arabaları, otomobiller, trenler, uçaklar, fabrikalar, kısaca medeniyet mümkün oldu.
Yani ışıklarını almışlar ama bu alamamış. Gördüğünüz gibi formu bozulmuş.
Madem böyle yuvarlak bir yapı avantajlı bir mühendislik ürünü, neden doğada tekerlekler üzerinde ilerleyen hayvanlar evrimlerin neyin evrimleşip neyin evrimleşmeyeceğine karar veren ne?
Ama Allah'tan erken yakalamışız. Düzeltiriz. Sıkıntı değil. Yakıcı güneş değil, sabah güneşi alması gerekiyor böyle küçük kaktüslerin. Öğle güneşine sakın koymayın küçük kaktüsleri.
Yeni bir bakış atalım.
Anında yanar. Yani şu e, mevsimdeki güneşte bile öğlen sıcağında bu küçük kaktüsleri yakarsınız. O yüzden sabah güneşi alması gerekiyor. Büyük kaktüslerde sıkıntı olmaz. Ama küçük kaktüslerde sıkıntı olur. Ha, büyük kaktüslerde de şöyle sıkıntı olur. Yazın eğer e, öğle güneşi alırsa ve güneşe alışkın değilse kaktüs yine yanar. Alıştırmanız gerekiyor. Yarım saat, on beş dakika, on beş dakika arttırarak her gün daha fazla e, güneş almasını sağlayarak alıştırmanız gerekiyor kaktüsleri. Yoksa yine yakarsınız. Yani çok dikkatli olmak gerektiriyor kaktüs bakımı. Sukulent de öyle ama kaktüsler yani gerçekten hani bakımı kolay diyorlar ama aslında bence kaktüsün bakımı hiç de kolay değil. Sukulent bana daha kolay geliyor <laughs> bakım açısından. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğeni yapıp abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.
Benim kocam makinenin düğmesine bile basmaz.